Я знаю, я не в курсе, как тебя зовут на тусе. Мой голос, твой звук, да.
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün yine Clash of Clans video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi BB8'e geçtik arkadaşlar. BB8'in ilk günü. Bugün inşallah güzel bir video yine olacak. Hemen bir şeye bakalım. Tamam. Savunmamız yine kaybetmiş. Bu savunmayı tabii ki de değiştireceğiz. Şimdi şarjımız da patır patır düşüyor. Arkadaşlar BB8'in ilk günü dediğim gibi şuradan klan oyunlarının ödüllerini almadım video için. Sizlere hemen orada göstereceğim. Ve gördüğünüz gibi 2482 tane taşımız var. 16.000 kare iksirimiz var. Bunları neden söyledim? Taş zaten önemli bildiğimiz gibi. Şuradan artık bir şeyler alabiliriz. Bir de sonuçlardan kare iksiri alamıyoruz şuradan. Şunu alacaktım da alamıyoruz. Neyse. Arkadaşlar şimdi hemen isterseniz size köyü gösterelim. Şimdi BB8'de ilk gün ne yapılmalı? Videomuzun başlığı büyük bir ihtimal bu olur. BB8'de ilk gün video diyorum ya. BB8'de ilk gün ne yapılmalı arkadaşlar? Hemen şöyle gelelim. Bu arada video yüzümün asık olduğuna bakmayın. Oruçluyum diye hiç halim yok arkadaşlar. Hemen kara büyü fabrikamızı şuraya patlatıyoruz. Şöyle köşeye ben götüreyim. Şöyle şuraya patlattık mı arkadaşlar? Patlattık. 4 tane şeyimiz kaldı. Hemen gelmeden de Barbar Kralı 6 yaptım zaten. Bir seviye hemen yükselttik. Hemen şuraya gelelim arkadaşlar. Kara kışlayı şu an almıyorum. Kaynak olarak bir de savunmaya gelelim. Hemen şunu da şuraya koyalım. 5 tane inşaatçının iyilikleri diyelim. Şunu koymayalım. Hemen videonun şeyinde video uzar, kötü olur. Hemen kısa. Şu duvarlarımızı da bir patlatalım bence. Patlat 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 baba hadi. Hemen şuradan. Ben şu ağaçları var ya, yemin ederim. Of. Çıkın kardeşim ya. Vallahi billahi videonun anasını ağlattınız. Şimdi 2 saat bir de şey yapacağız. Arkadaşlar bu arada klanımız Atatürk. 3 level bir klanımız var. 4 level olacak bir klan savaşı sonrası. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi klan böyle. Güzel bir klanımız var. Bağışçı bir klanımız var. Sizleri bekleriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1400 kupa gerekli. Ben kendi klanımı kapattım. Ben de şuradayım. Odessa. Şimdi şunlar gitti mi? Tamam. Hemen şimdi biz hemen duvarlarımızı alıyoruz. Bir hızla. Hızlı bir şekilde hemen duvarlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Kardeşim şöyle diklemesine gitti yani. Uğraştırma bizi şimdi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Daha kaç tane var ya? Bitmedi mi?
Şöyle aşağıdan gidelim bence. Anlamadım ki. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Şimdi duvarlar böyle bir kalsın. Duvarları hemen şöyle bir fullleyelim mi? 370 bine. Bir şey yapalım şimdilik hemen. Kısaca hemen şunu da bir şöyle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu çıktı. 7 saat sonra büyük fabrikamız açık. Şimdi dediğim gibi ilk başta savunmanızı güçlendirmenizi istiyorum ve ben zaten az önce bastığım gibi o nerede kayboldu. Şu. Kara büyü fabrikası arkadaşlar. Şimdi kara büyü fabrikası sizlere fazladan bir büyü verecek. Onun için ben yani bunu almanızı tavsiye ederim. Savunmaya geldiğimizde zaten bomba kulesi fazladan geldi. Öncesinde zaten bu büyücü kulesi vesaire gizli test avı zaten bize vardı. Hemen şu tuzakları da zaten şeyleri yok. Şunu şöyle yaptık mı? Hemen şeye gelelim. Tuzaklara gelelim. Şunu da patlattık baba. Patlat. Hop. Şunu da hemen gelelim. Tuzaklar hadi ya, bu tuzaklar da bitmedi yemin ederim. Şuna şuraya. Millet gelecek köye bakacak, her şeyi sağa sola bırakmış. Darma duman bir köy. Şunu şuraya patlattık baba. Tuzak baba baba baba. Neyse. Şimdi 4 tane inşaatımız boş. Ben bir tanesini şeye bırakmak istiyorum. Barbar Kral'a bırakmak istiyorum. Onun için aslında bırakmayabilirim. Neyse. Hemen bir kaynaklara geldik. Hemen altın deposu. Şöyle. Şuraya bırakalım. 10 saniyede hemen çıkıyor. Mis. Tertemiz. Kaynaklara hemen gel. Hemen gel deposu. Bu arada bizim şarjımız kaç olmuş? 23'e düşmüş. İyi iyi. Şimdi kaynaklarda başka ne kaldı? Sonda. Sondayı da patlatalım mı baba? Patlattık hadi. Şu taraf full, gördüğünüz gibi sağ sol darma duman bir köy oldu. Şimdi savunmaya geldik. En önemli kısımlardan biri arkadaşlar. Havanı şöyle şuraya bir atalım. Açıldığına milleti uğraştırsın sağ sol tarafta. Şunu attık. Hemen gelelim. Savunmaya hemen geldik. Bomba kulesini de patlatalım mı? Patlattık. Hadi. 7 saat sonra bir dakika şeye baktım da. Şuna yani BB8 serüveni bayağı bir gelecek BB8 videoları. Yani BB8'i en az 1,5-2 ayda halledeceğiz gibi geliyor tertemiz bir şekilde. Onun için BB8 uzun sürecek. BB8 videoları gelecek. Zaten videonun başında BB8'e ilk ne yapılmalı? Gördüğünüz gibi ilk önce Karabüyü fabrikasını bastık. Sonra savunmaları bastık. Zaten tuzakları öylesine attık. İşim uğraşmayalım bir daha diye. Sonra Kara iksir sondasını bastık gördüğünüz gibi. İşte kaynaklarımızı bastık. Savunmalarımızı bastık. Hızlı olabilecek şeyler bastık. Duvarları bastık. Şimdi son buraya gelelim. Şimdi biz ne alalım biliyor musunuz? Bir dakika. Şimdi eğitim iksiri diyor. Sonra burada güçlendirme iksiri. Hangisini alalım derseniz ben buradan şu an kararsız kaldım. İkisi de çok kötü. Ne alalım biliyor musunuz? İksire bir göz atalım. Şu an iksir, iksir, iksir. Ben ne alayım biliyor musunuz arkadaşlar? Taş mı alalım? Ya da şunu alalım ya. Hadi aldık. Hızlandırma şeyi. İsmini unuttum şu an. Neyse. Şuradan inşaatçı. Şuradan altın alamıyoruz. Alt şey yapalım mı acaba? Durun bir dakika o zaman, hediyeleri almadan önce hemen bir şuna ben bir basayım. Boşa gitmesin maksat. Bastık mı baba? Bastık. Alabiliyoruz bence. Yine mi alamıyoruz? Bizim yerimiz 4 milyon 250 bin. 1,5 milyon daha geldiğinde kaç milyon veriyordu? Bir dakika ya, bu nasıl vermiyor? Vermesi lazım. Anlamadım ki. Neyse. Hadi baba, hadi bastık. Hadi. 70 bine bastık. Oha, yine olmuyor. Bence bir sıkıntı var bu oyunda. Öyle geldi bana arkadaşlar. Bugün bir oyunda bir sıkıntı varmış gibi geldi. Yine basalım mı? Basmayalım. Korktum bu sefer. Büyük bir ihtimal olmaz çünkü bizim 4 milyon boş yerimiz var. Ama olmuyor nedense. Neyse. Şunu alalım. Şuraya geldik. İnşaatçı yine. İksir kahraman kitabını mı alalım, iksir ürünü mü? İksir ürünü tabii ki de. İksir ürünü iyidir. Aldık. Siz de isterseniz şöyle alabilirsiniz. Şöyle ödülleri topluyoruz. Tertemiz. Tüm ödüller yağ gibi geldi bize. Şimdi şurada da ödüllerimiz var. Ama herhalde şunları alamıyoruz. Alabiliyor muyuz? Aldık. Tamam, altın aldık. Top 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 top. Seni alamadık altın. Neden alamadık ben de bilmiyorum. Şarjım 20. Şarjım yağ gibi akıyor arkadaşlar. O video çok güzel gidiyor. Şarjım da çok güzel iniyor. Öyle diyelim. Bunun bataryasını değiştirmem lazım. Şart artık. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir savaş yapalım mı hemen? Zaten hızlandırma yine 31 saniye kalmış. Hemen bir isteği atalım. Şöyle bir de şey yazalım.
Bir şeyler, bir şey. Hadi beyler, hadi hemen bir şeyler atın, hemen bize savaşımıza geçelim değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hemen ben size yine klanı hemen bu boş vakitte hemen göstereyim. Atatürk. Klan kodumuz 29. Teşekkürler ZCTA. Şu an o arkadaşın ismini bilmiyorum. Neyse. 29 V 2 R G O P V Atatürk. 3 level arkadaşlar bu klan. Klanda toplam 12 kişi var. Size gelirseniz 15 kişi falan tamamlarsak güzel olacak. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Hemen bir savaşımıza geçelim mi? Hadi geçelim. Şimdi şarjım 19. Çok güzel. Videoda yeter ya. Şimdi bize kara iksir gerek kardeşim. Kara iksir, bir de iksir. Zaten iksir rünümüz var. Bastık mı fullenir şimdi o iksir. Hemen gelelim kardeşim. Bu köyde çok güzel altın maltın her şey var ama kara iksir de aslında var. Ama alabilir miyiz? Sıkıntı o. Köy baya büyük. BB8 baya büyük. Keşke ejderimiz olsaydı da ejder saldırısı yapsaydık. Neyse. Şu ortadan girsem başarısız olur muyum diye korkuyorum. Boşa saldırırsak her şey boşa gider. Ama güzel de bir ganimet geldi. Bunu bırakmak da ayıp olur. Saldırıyoruz. Hadi bakayım. Hop at şuradan. Hadi sen. Hadi 2-3 tane bıraktım hadi. Siz hemen orayı parçalayın okçular. Biz de hemen içeriye geçelim değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar daha fazla klan savaşları, klan ligi vesaire videoları istiyorsanız söylemeyi unutmayın. Ortadan girmeyeceğim. Soldan gireceğim. Şöyle. Bir tane bırakalım, bomba falan tutsak uzak bir bok varsa hemen şey yapsın. Temizle, temizle, temizle. Hop. Hop. Aç yolu. Aç yolu bombacı. Aç yolu. Süpersin bombacı. Hadi. Hadi bakın size güveniyorum bak. Hemen bastık. Bastık, korkmayın, ölmezsiniz. Ölmezsiniz. İçeri geçin. Heh, tamam süpersiniz arkadaşlar. Bu köyü fullleyemesek de ganimetlerini alırsak bana yeter. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Altın aldık biraz. Şunu bir tane daha şuraya böyle attık mı? Şu, orayı temizlesin. Şuraya bir tane bıraktım. Arkadan ejder geliyor. Ejder geldi. Hadi. Tamam, iyi iyi. Ganimeti aldık. Kara iksir de aldık. İçeriye geçtik iyice. Tamam süper. Hadi iki yıldızımızı aldık değil mi? Tamam iyi iyi. Gayet iyi. İyi bir savaş oldu.
Keşke siz de oraya vurmasaydınız da iyi olacaktı ama neyse. Tamam, tam vuramadı daha. Aa, vurdu mu? Hayır. Fullleyemeyiz gibi geliyor. Büyük ihtimalle fullleyemeyeceğiz. Ama neyse, çok güzel. Sanırım 500 bine yakın iksir ve şey aldık. Altın aldık. Bırakalım mı? Yoksa ölecek çünkü direkt ölecek. Bir şeyde ölecek. Hemen bir okçu bir tane vursa ölecek arkadaşlar. Kardeşim yine videomuzu yalnız bırakmadı, yine geldi. Bitirelim ya. Çok güzel bir ganimetimizi aldık. 575 bin altın, 562 bin iksir, 800'de kara iksir arkadaşlar. Şimdi 260 bine tamam neyse. Ben şöyle düşündüm. Acaba dedim ki şunu hemen 10 mu yapsak? Çünkü 10 yapsak çok iyi olacak. Bir sonraki videoda 10 olarak görebilirsiniz, görmeyebilirsiniz. Hızlı basılacak bir şey varsa şey yapalım. Hemen basalım. Bir dakika. Savunma. Bir gizli Tesla diyor. 3 saat diyor. Hemen tam buna basalım ya. 3 saat sonra da şey yaparız. Şimdi bizim büyülerimize bir de gelelim. 3 tane inşaatçı hızlandırma değil mi? 10 kat. 1 saat. Kullan. Kullan baba kullan. Arkadaşlar savaşımızı yaptık. Gördünüz. Video da güzel oldu. 14 dakikalık bir video oldu. Ben bu video bazı yerlerini kesebilirim. Kesmeyebilirim. Siz bu videoyu tam full izleyin arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Abone de olun. Like da atın. Daha fazla Brawl Stars. Brawl Stars'ta da arkadaşlar bekleyişte kalın. Kutu açılımı yapacağız Brawl Stars'ta da. Şimdi kanalımıza katılmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Evde kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.